Madrid'deki Atletico'da mükemmel bir sezon geçirdikten sonra, Rodrigo de Paul bu yaz İstanbul'a gelebilir. 30 yaşındaki Arjantinli orta saha oyuncusu Galatasaray tarafından takip ediliyor. Galatasaray, en az bir üst düzey oyuncunun transferini garantilemek istiyor ve Arjantinli oyuncuyu bunun için mükemmel bir seçim olarak görüyor. Aslında, Galatasaray'ın De Paul'a olan ilgisi yeni değil. Birçok transfer döneminde kulüp onu getirmeye çalıştı, ancak bu yaz şanslar önceki yıllara göre daha yüksek. Bunun nedeni, basına göre, Galatasaray'ın hem Atletico de Madrid hem de De Paul'un temsilcisiyle iletişime geçmiş olmasıdır. Ancak, ilk temaslarda De Paul, Türk futboluna transfer konusunda direnç göstermedi. Fakat Atletico de Madrid, Arjantinli oyuncu için iyi bir miktar istiyor. De Paul'un Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi var ve piyasa değeri 30 milyon euro.